Kuşum sana da var. Tabii ki sana da var. Sana olmaz mı? Tabii ki sana da var. Heh. Ne oldu annem? Ne oldu abi de annem? Güzel annem benim. Hadi. Hadi bakayım güzelce doyurun karnınızı. Hani birisi gelmemiş mi? Öteki arkadaşlarınız nerede? Abi de annem. Hadi. Hadi kuşum. Hadi. Aferin, aferin. Aferin. Çok soğuk değil mi? Donduk vallahi. Donduk, donduk. Çok soğuk. Çok soğuk. Hadi kara oğlum benim. Kurban olurum sizi yaradana. Kurban olurum sizi yaradana. Yiyin hadi. Gümüş, sen de mi çok acıktın Gümüş? Sen kuru mama yemezdin. Çok acıkmış bu kızım da. Ne yapsın? Soğuk. Abi de annem. Güzel annem benim. Kurban olurum seni yaradan annem. Of of. Yürek sızılarım, yürek sızılarım, yürek sızılarım. Hı. Tamam, tamam annem, tamam annem. Tamam güzel annem benim. Tamam annem, güzel annem benim. Tamam güzel annem benim. Vereceğim, vereceğim. Vereceğim güzel annem. Bak Gümüş geldi. Uyanık Gümüş. Gümüş işi biliyor hemen. Gel. Gel. Bak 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 Gümüş'e bak. Gümüş o abi de annenin de. <laughs> Gel. Gel abidem gel. Gel abidem gel hadi gel gel. Al. Al hadi. Şu çocuklara da verelim. Nereden başlayalım? Gel. Gel Meleğim. Senden başlayalım gel. Sen de yeni anne olduydun değil mi? Değil mi Meleğim? Sen de yeni anne olduydun. Gümüş, Gümüş git. Gümüş git. Bak kavga çıkacak gene. Gümüş, Gümüş git. Gümüş sen yedin. Gümüş sen yedin. Gümüş sen yedin. Oo. Zaten yaş mamamız az kuzum. Gel. Gel. Gel güzel kuzum benim gel. Gel. Sen de buradan ye hadi. Tamam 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 tamam. Şu çocuklara da kalsın. Şu çocuklara da kalsın. Gel. Gel güzelim benim gel. Gel. Gel güzel kuzum benim gel. Hadi. Hadi. Gel kuzum. Gel kuzum. Sen biraz mazlumsun gel. Hadi al. Bak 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 tabakları düşürüyorlar. Tabaklarımı düşürmeyin. Gel gel kuzum. Hadi. Hadi bakayım. Hadi.
Dur. Dur karam dur. Dur getireceğim, bir daha getireceğim. Durun. Durun bir daha getir. Gel sen şuradakini ye gel. Gel şurada kalmış gel. Hadi. Hadi. Gümüş. Çok soğuk burada hava arkadaşlar. Sizin orası nasıl bilmiyorum ama burada şu anda el ayak kesiliyor arkadaşlar. O kadar soğuk yani. Bu arada hoş geldiniz. Göremediğim teşekkürler arkadaşlar. Ben ekrana bakamıyorum. Kim ne yapıyorsa Allah razı olsun. Dualarınızı dualarınızı eksik etmeyin. Kim yemedi? Kim yaş mama yemedi? Burası Kayseri. Kayseri burası Eskişehir Mahallesi. Şey Eskişehir Bağları. Ee, ve tam olarak Selçuklu Selçuklu Mahallesi. E, Gümüş sen dur, Gümüş sen dur. Gümüş sen dur, Gümüş sen dur. Gümüş sen dur. Gel, gel kuzum gel. Gümüş sen dur, Gümüş sen dur. Gümüş bu yemedi. Bu çocuk yemedi Gümüş. Gel sen buradan ye Gümüş hadi. Sen şuradan ye gel, gel oğlum gel. Sen önünde, önünde var, önünde var Gümüş. Önünde var Gümüş. Bak burada var Gümüş, Gümüş burada var bak. Kör, kör. Kimler et yemedi? Kimler et yemedi? Gel abi annem. Gel kuzum gel. Sen yiyemedin mi? Gel bakayım gel. Al, al abi annem al. Gümüş yutuyor geliyor. Yala yut Gümüş. Gel. Telefonun üstüne dökülüyor hep yaş mamalar. Nereye gittiniz? Gel kara oğlum. Gel kara oğlum benim. Karam gel. Uf düşürdük, özür dilerim. Özür dilerim düşürdüm. Bak şunların arkadaşlığına bakar mısınız? Bunlar sürekli böyleler. İki kardeşler. Bak sürekli böyleler arkadaşlar. Yani ibret alem için sürekli böyleler. Bakın bakın. Hey yarabbim. Sizi çok seviyorum ben. Sizin kardeşliğinizi çok seviyorum ben. Sizin kardeşliğinizi çok seviyorum ben. Dur şu bebeğe verelim. Ay ya bugün soğuktan dur aşağı düşüreceğim, aşağı düşüreceğim dur. Soğuktan elim ayağım tutmuyor arkadaşlar. Sürekli gel. Döküp saçıyorum. Bu arada mama alırken de kamera dönüp duruyor.
Gel. Gümüş. En çok sen yedin Gümüş. Gel oğlum gel. Tabakta. Dur dur dur. Sen, sen buradan ye dur. Sen yedin yedin sen dur. O abi yemedi. Abi de annem gel. Gel abi de annem benim gel. Gel. Gel abi de annem gel. Gel hadi gel. Gel Gümüş Gümüş Gümüş. Vallahi elim dondu. Aa, bir kara daha gelmiş. <laughs> Gel karam benim. Gel benim güzel oğlum. Dur. Bana vurma oğlum, bana vurma, tamam mı? Hadi. Hadi. Meleğim. Meleğim benim. Bebeklerin ne oldu kuzum? Ne oldu bebişlerin? <laughs> Of. Ben arabaya kaçar arkadaşlar. Cümleten hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz ekranı aşağı indireceğim. Bir sonraki çöp tenekesine. Böyle çöp tenekelerini üç beş atlayarak gidiyorum. Her çöp tenekesinde durmuyorum da. Gel, gel oğlum gel. Buradayım gel, gel. <laughs> Yolumu gözlüyorlar. Gel oğlum gel. Gel. Gel Şadıman. Şadıman da geldi. Gri de geldi. Bu kışın bize kaybettirdikleri arasında Süheyla da var arkadaşlar. Süheyla'm hala yok. Heh, gel, geliyorum, geliyorum. Geliyorum dur, hazırlık yapmadım. Biraz aceleye geldi. Heh. He Şadıman. He kızım benim. He koca kızım benim. Birçok dostumuz yok şu anda. O kar yağmıştı ya Kasım'da. Kasım'dan beri göremediğim çok arkadaşım. Gel yukarı çık Şadıman. Gel. Gel kuzum. Gel kuzum benim. Gel kuzum benim. Gel. Gel hadi. Burada da mesela nereden baksan on on beş kedi vardı. Onlar da yok. O kar yağdığında yok oldular birden. Pis, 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 pis. Tamam tamam aynısı. Hepsi aynısı. Hepsi aynısı. Hepsi aynısı. Tamam Şadıman'ım benim. Benim güzel kızım. Benim aşkım. Benim güzel kızım. Çok güzelsin. Maşallah. Maşallah. Dur.
Gel Şadıman gel. Gel kızım gel hadi. Gel kızım gel sen de gel hadi. Burada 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 vereceğim, dur dur. Acele etme, vereceğim. Tamam tamam. Tamam. Ne, bana mı vuracaksın? <laughs> Dur dur Şadıman sen dur. Sen şuradan ye Şadıman. Hah. Seninki orada bak. Gel gel kızım. Gel kızım gel. Yukarıda kayaların arasından bağıran kediler var. Burada, aha burada. Kör. Kör Şadıman. Gerçekten kayaların içinde uyuyorlar arkadaşlar. Şunun dibini de ayarlayayım. Bitirdin mi Şadıman? Bitti bitti Şadıman. Şadıman burada et var Şadıman. Burada eti görmüyorsun. Aa, sen kimsin? Ben seni yeni gördüm. Aa, ben seni yeni gördüm. E kuzum. Dur dur Şadıman, şundan biraz alabilir miyim? Dur. Dur biraz alayım şundan Şadıman. Gel gel kuzum gel. Gel kuzum benim, sen kimsin? İlk defa gördüm ben seni. <laughs> Bak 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 bak. Ne yapıyorsun? <laughs> Oy oy. Bu ev kedisine benziyor arkadaşlar. Vallahi burada şu kayaların arasına giriyorlar. Oradan sesler geliyor. Hala miyavlamalar geliyor. Oralarda buralarda yatıyorlar işte arkadaşlar. Soğuk sorunlar var şu anda. Gıda ve soğuk sorunları var. Su sorunları kalkıyor, başka sorun geliyor. Deynonkel, e, özelden yazarsan mama kumbarasının linkini atabilirim arkadaşlar. Özelden yazan olursa mama kumbarasının linkini atabilirim. Yukarıda da var profilimde, biyomda mama kumbarasının linki ama hani bulamazsınız. Ee, özelden direkt linki atabilirim. Oradan mama alabilirsiniz. Kayseri'nin içinde yaşıyorum. Aslen Sivaslıyım. Evlendikten sonra İzmirli oldum. Öyle. Burası da Kayseri'nin ücra bölgeleri. Ee, Eskişehir Bağları denilen metruh yerler.
Buralarda kedilerin bol olmasının sebebi de e, barınağa yakın olması. Belediyenin barınağa yakın buraya. E, barınağa giden kediler tekrar sokağa salınıyor. Buralarda kedi fazla gördüğünüz gibi. E, yuva yapmayı bırakın bence. Çünkü kediler yuvada kalmıyorlar. Kulübeler köpekler için, kediler için değil. Yani e, öylesine hatıra binaen kalacaktır ama hava ayaza çektiğinde hmm, kulübeyi terk edecektir. Kediler için e, en güzel yerler bodrum, kömürlük, e, binaların e, altındaki yerler, yani binaların altındaki, nasıl söyleyeyim, sığınaklar. Ee, girerler. Bahçenize bir tane kulübe koyarsanız, kedi kulübesi koyarsanız, önüne de yem koyarsanız, e, onun içine de yavrular e, girer çıkar ama hava soğuduğu anda orayı terk edecektir, taşıyacaktır. E karacam, yukarıdaki bebek gelmedi mi daha? Hadi kuzum sen de yesene. İnşallah kediler pirelerini o komşunuza bırakırlar. Akşamları yirmi iki otuzda yayın yapıyorum genellikle, canlı yayın yirmi iki otuzda. Ee, gündüz pek vaktim olmuyor. Bu arada YouTube kanalım var arkadaşlar. Cats CanaCan ve CanaCan otuz sekiz diye. Aha, yukarıdan seslenen bebek de geldi. <laughs> Gel bakayım, gel, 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 gel. Yukarıdan seslenen kara bir bebek vardı. Yanaşamıyor, daha yabani. Alışamadı. O da alışacak bana. Gel, pis, pis, pis. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Gel. <laughs> Küçük daha. Dört aylık falan. Olur olur Sevde, her türlü her şey olur. Ee, Berfin geldi. Berfin de yazmış zaten YouTube kanalım arkadaşlar. CanaCan otuz sekiz ve Cats CanaCan diye. Teşekkür ederim arkadaşlar. Vallahi benim kadar üşüdüklerini zannetmiyorum. <laughs> Şu anda ben elim ayağım kesildi. Birdenbire soğudu hava. İki gündür. Nedense. İşte Bu kışta çok fazla canımızı kaybettik. Burada bilenler bilir. Süheyla vardı burada mesela, yok. Hatırladığım şu üç gri kardeş vardı. Birisi geliyor, ikisi gelmiyor. Ee, üç tane kara vardı burada. Birisi geliyor, öteki gelmiyor. Demin ki ev kedisi misin dediğim. <laughs> Pek nazlı nazlı bir parça yaş mama yedi gidiyor. Herhalde ev kedisiydi muhtemelen. Teşekkür ederim Sevde. Ee, kim gönlünden ne koparsa Allah razı olsun. Ben de arabanın içine kaçtım. Hani arabanın camı açık ama yine de dışarıda bir ayaz var. Şadıman et yemiyorsun, hayırdır? Bu kızda da bir sorun var. Dur Şadıman, şu karacaya verelim eti. Sen yemiyorsun herhalde. Şadıman. Sen yemiyorsun herhalde. Hayret. Bu öyle yaş mama ister. Kuru mama yemezdi. Bugün şaşırdı herhalde. Gel gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel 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 gel. Gel karacam gel. Gel. Burada bu tarafta, biraz bu tarafta gel. Gel karacam. Gel gel kuzum gel. Heh, buldu. Aferin kuzuma benim. Aferin. Burunlar yaralı, ağızlar yaralı. Bakımsızlıktan. Şadıman. Bunu hep erkek zannettim ben arkadaşlar. <laughs> Aylar boyunca bakmamıştım. Ee, çok iri çünkü. Koca kafalı bir şey. Ee, <laughs> sonra baktım ki Şadıman dişiymiş. Değil mi kızım benim? Değil mi güzel kızım benim? <laughs> Beni en çok seven de bu. Şadıman. Tamam tamam kuzum. Düştür. Birleştirelim de tabaklarımı alayım geri. Tabaklarımız önemli. Şşt, dövüşmeyin. Hakikaten soğuk arkadaşlar. <clears throat> YouTube kanalındaki videolarımı izlerseniz gerçekten faydası olur arkadaşlar. Onları mamaya dönüştürebiliriz. YouTube kanallarımın e, video izlenmeye ihtiyacı var. İzlenmiyor çünkü can canlı olmuyor bizim videolar haliyle. Ee, buradan da mama kumbarasından Samsung aleykümselam. Mama kumbarasından mama alabilirsiniz. Linkini de özelden atarım. Unutmayıp yazarsanız tabii özelden. Öyle. Buralar soğuk.
Telefon geldi. Ben kapatayım arkadaşlar. Telefona bakayım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Allah razı olsun. Selamını alamadığım, sorusunu göremediğim varsa özür dilerim. Hakkınızı helal edin. Akşamlar yirmi iki otuzda her gün açmaya çalışıyorum. Misafir gelirse açamasam da. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Erzurum'a selamlar.